Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yemek Sepeti'nde semt değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza başlayalım. Öncelikle Yemeksepeti hesabınıza üye giriş yapmanız gerekiyor. Üye giriş yaptıktan sonra e, Yemeksepeti hesabınızdan hesabın bölümüne tıklıyorsunuz. Hesabın bölümünden e, adreslerin bölümüne tıklıyorsunuz. Adreslerin bölümünden yeni adres ekle seçeneğini tıklayarak yeni adresinizi farklı semt üzerinden gerçekleştirebilir. Şehir değiştir butonuna basarak şehrinizi değiştirebilirsiniz. Ee, onun dışında e, kendi e, semtinizi dediğimiz gibi kayıtlı adreslerin bölümünden semtinizi rahatlıkla değiştirebilirsiniz ya da bir adresi düzenle butonuna basarak adresin semtini vesaire düzenleme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.